Akşam Mojang oynayacağız. Geri yükledim. Sinek ters arkadaşlar. Şimdi diyor. Hadi ya, yüklen artık. Mojang. Arkadaşlar, bilgisayar değil mi? Ne oldu? Oha, ne oldu? Arkadaşlar, ne oluyor? Oğlum, oyna diyorum. Hadi. Arkadaşlar, Game Mode Creative. Oğlum hadi, yaratacağım hatta. Arkadaşlar, oluyor. Hadi lan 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 lan. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar, olmuyor, hadi ya. Ya hadi oğlum. Çıldırtmayın adamı oğlum. Arkadaşlar, çok uzun süre bekleyeceğiz. Aha. Şimdi burada bir saat bekleyeceğiz. Böyle. Sonra böyle. Sonra böyle. Sonra böyle olacak. Arkadaşlar, siz bakmayın çok yavaş olduğunu. Şimdi şöyle şöyle şöyle. Git lan.
Ne bekleyelim arkadaşlar. Ni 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 ni. Arkadaşlar, bu başka Minecraft. Bilirsiniz zaten. Çok güzel. Arkadaşlar, dün video çektim. Özür dilerim, hemen ekran gidiyor. Sonra video hemen oluyor, böyle oluyor. Özür dilerim. Siz de öyle sanıyorsunuz, ekran hemen gidiyor. Başka günlerde dün arkadaşlar. Özür dilerim. O yüzden öyle oldu. Hadi lan. Johnny horladı, horladı. Biraz. Aa. Arkadaşlar, bu nasıl bir Çabuk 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 çabuk. Oh. Oh, konumlara bakalım, tamam. Şimdi hadi. İşe başlıyoruz. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Sigma sigma boy. Arkadaşlar, bu ne? Hadi. Tavşan. Tavşan yerim seni. Tavşan yerim seni. Arkadaşlar, ben niye yaratıcıdayım? Hadi ya. Oğlum kasıyor kaç saat. Arkadaşlar, bu ne, bu ne, bu nasıl bir kasma? Oyun bayağı kasıyor. Oha oha. Tamam. Şurada. Arkadaşlar bakın. Zıpla. Hadi ya. Dur. Lan niye kayboluyorsun? Ya oğlum hadi. Kaybolacak. Şimdi uç. Aa, demir. Vallahi demir arkadaşlar. Ama demir bulsak da. Şimdi biraz blok alalım. Taş. Tamam. Sonra bir kazma. Kazma alalım. Arkadaşlar, kazma yazalım, durun. Bu da var ki. Şimdi şöyle taş eşyalar alacağım arkadaşlar. Taş eşyalar.
Arkadaşlar bu taş eşyalar çok önemli benim için. Şimdi hadi şunu da al. Bu da zırhlarımız zincirden olacak arkadaşlar. Zincirden. Zincir. Arkadaşlar şunu oğlum git lan. Şimdi zincirlenmişten alalım. O arkadaşlar ne oluyor? Ben şuraya gideyim. Şöyle. Zırhımı alayım. Zincirlenmiş. Hadi. Ha, tak. Şimdi gidiyoruz buraya. Zırhımızı kuşanıyoruz. Buraya koy. Burada al. Arkadaşlar yeni öğreniyorum. Hadi. Şimdi zincirlenmiş oldu. Kalkan alacağız. Kalkan. Kalkan alalım. Şöyle bayağı bir ok alalım. Baya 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 baya. Biz tek olacak arkadaşlar. Biz tek. Hadi ya. Şöyle bıraktık. Şimdi kalkan. Kalkan var mı? Yok. Kalkan nerede? O zaman gelin buraya gidelim. Eşyalarda var mı? Oo, burada da yok. Kalkan. Dur hemen. Arkadaşlar. Kalkan bulamıyorum. Neredeyse yok. Kalkan, gelin şuralara bakalım. Ya bir de şu işlere bak. Bir de kalkan buluyoruz. Kalkan burada olabilir arkadaşlar. Elma yemek burada. Burada kontrol edeyim güzelce. Burada var mı? Yok. Burada var mı? Burada da yok. O zaman şuraya bakayım. O zaman şöyle Hadi. Kalkan yazacağım. Kaybol. Arkadaşlar. Şimdi sword mu yapacağım? Bu. Sword. Arkadaşlar durun. Ne oluyor? Ya oyundan da çıkmamam lazım. Sunucudan. Ya böyle şu işlere bak. Arkadaşlar. Kalkan nasıl alacağız ya? Arkadaşlar kalkan çok önemli benim için. Geç. Çık. O zaman gelin. Kalkan almayalım arkadaşlar. Ne oluyor ne? Düzgün de oynayamıyorum ki. Bakın arkadaşlar. Aşağı biraz aşağı. Ya niye aşağı inemiyorum ben? Tamam. Kalk. Buradan böyle. Arkadaşlar ne oluyor? Şöyle. Arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar az önce sorun ne oldu? Şimdi kal var. Şuna. Tamam. Şimdi. Nerede? Ay durun arkadaşlar. Normal de yazacaktım.
C G R V. Arkadaşlar şöyle kaybol kötüsünü. Şimdi buraya girdim. Buraya G M M D D R V V Wow. Tamam. Bastık. Ya yaptım işte adam ya. Çok sinirleniyorum. Arkadaşlar hayatta kalma moduna geçemiyorum. Şimdi bakın. Lan beş. Böyle. Bak. Ga, mo, mo, de. Arkadaşlar. Yazamadım. Tamam. On color. Durun arkadaşlar. Şöyle hemen. Ga mo mo de sor. Dur. Sor. Wow. Arkadaşlar bakın. Arkadaş bu ne? Hayatta kalma moduna geçemiyorum. Ya oğlum bu nasıl bir şey ya? Arkadaşlar. Kır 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 kır. Lan. Ha, bununla kırıyoruz. Kazmayla kıralım. Hoppa oha oha oha, hayatta kalma moduna geçecek var ya. Böyle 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 böyle. Arkadaşlar bir sunucudan çıkart bir. Çıkart. Hadi.
Şöyle çık. Şimdi Java Edition yeni dünya oluşturacağım arkadaşlar. Ya arkadaşlar ya. Yeni dünya. Arkadaşlar nasıl öyle konuşuyorlar ya. Gamma Survival. Gamma Hardcore. Hardcore ne? Ya. Ya. Bastım gitti o. Dünya oluştu. Lan. Arkadaşlar. Gelin Windows Soral yapın. İnşallah olur. Arkadaşlar. Arkadaşlar bilinmiyor diyor ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Uygulama hazırlanıyor diyor. Arkadaş ya hadi ya ne be. Lütfen Nusbral arkadaşlar takipçilerimi üzme. Üzülüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın. Bakın. Bakın yüklenmedi. Buna basalım. Oğlum lütfen ol artık. Arkadaşlar hiç olmuyor. Olsan artık. Ya arkadaşlar gel. Arkadaşlar adam gelin biz şuna. Minecraft. Mod hand. Ya, oo, çok ne oluyor ya arkadaşlar. Ben burada Minecraft oynuyorum. Çıldıracağım ya. Hadi oyna. Ona blok, ona blok, 10 lira. 10 lira, 10 lira. O yükleniyor ineklerden deri. Toplayın deridir. Belki daha yanmayın kullanın.
Arkadaşlar. Dış dünyada 8 bulla bir kurda saldırmak yakınlardaki kurtların düşmanca davranmasına ve size saldırmasına neden olur. Merhaba. O ne oluyor lan? Birazdan beslemek onun kaybolmasını